Esenlikler değerli insanlar. Peygamber Beni Kureyza'da 600 esirin öldürülmesine veya 900 esirin öldürülmesine emir verdi de İmam Ali o esirleri öldürdü mü? Şimdi bu tarihte Beni Kureyza katliamı olarak geçiyor. Yine bu rivayetlerin kökenine baktığımız zaman kimi görüyoruz? İbni İshak'ı. İbni İshak'ın Siyer'inde yazıyor. İlk hiçbir rivayette bunlar daha önce geçmiyor. İbni İshak Hicri 145'te vefat ediyor. Hicri 191'de, 194'te o civarda doğuyor. Yani ne Beni Kureyza savaşını görmüş, ne o dönemde yaşayan bir sahabeyi görmüş, ne peygamberi görmüş. Ve ondan önce de hiç kimse böyle bir rivayet aktarmıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Tarihte hiçbir İslam, yani hiçbir esirin başı kesilmiyor. Bir anda 600 esirin başı kesiliyor ama hiç kimse bundan bahsetmiyor. Hiçbir sahabe bundan söz etmiyor. Beni Kureyza'da Müslüman olan Yahudiler bile kendi kabilelerinin başına gelen böyle bir şeyden bahsetmiyor, konuşmuyor. Yani şimdi düşünün mesela günümüzde daha yine bu iftiranın atılmasını Atatürk'e mukayese yaparsak daha bir 30-40 yıl var. Yani Atatürk 1084 yıl falan vefat etti. Şimdi günümüzde mesela 84 yıl, yani günümüzden yaklaşık 30-40 yıl sonra bir kişi kalkacak, Atatürk hakkında bir kitap yazacak ve o kitapta da diyecek ki Atatürk ve silah arkadaşları Yunanlılardan aldıkları, esir aldıkları 600 kişinin başını kesti. Ki Beni Kureyza çok küçük bir kabile. Yani Yunanlarla mukayese edersek şöyle dememiz lazım. 50 bin tane Yunan'ın başını kesti. Ama hiç kimse şu an günümüzde mesela 84 yıl geçmiş, ne Yunanlılar böyle bir şeyden bahsediyor, ne de Türkiye'de Atatürk'ü öven bir kitap böyle bir şeyden bahsediyor.
Ya hiç kimse bundan bahsetmiyor. Böyle olağan dışı bir olay oluyor. 84 yıl aradan geçiyor. Hiç kimse bahsetmiyor. 30-40 yıl sonra bir kişi kalkıyor kitabından yazıyor. Yine diğerleri onun kitabından kopyalıyor. Aradan 1000 yıl geçiyor. Atatürk 600 tane veya 10.000 tane Yunanlı'nın başını kesti. Kaynak yüzlerce. Şimdi Müslümanlar övünseydi madem o zaman biz 600 tane Yahudinin başını kestik. Gurur duysalardı, herkese anlatsalardı. Ya bir kişi anlatmamış. Bu nasıl bir şey? Buna nasıl inanılır ya? İnsan aklen, yani bilim diyorsun. Bilim nedir? Bir şeyi araştırırsın. İftiram. Bugün Osmanlı kaynaklarına baktığınız zaman bir sürü şey bulursunuz. Aleviler mum söndürüyor. Ama araştırdığın zaman aklen, adamın aklı varsa, gerçekten bilimsel olarak konulara değiniyorsa ne yapar? Araştırır ya. Bu bir tane cübbeli bir pislik yapıyor, hemen video kayıtları çıkıyor ortaya. Ya milyonlarca Alevi böyle bir açık alanda yapılan bir şey, sözde böyle bir iftira var. Milyonlarca Alevi gelmiş geçmiş, günümüzde 10 milyon Alevi var. Ama bir tek delil, bir tek kanıt yok. Yani bir şey, bir iftira bir kitapta yazıyor diye bunu kabul etmek mi gerekiyor? Ayşe'nin 9 yaşında evliliği. Açıkladık işte, Oxford Üniversitesi'nde adam 538 sayfa yazmış. Bunu yapan 150 yıl sonra, peygamberden sonra doğmuş. 150 yıl boyunca kimse böyle bir rivayetten, böyle bir olaydan bahsetmiyor. Bir tek bu adam bahsediyor. Herkes de buna inanıyor. Yani çünkü amaç savcı gibi veya hakikati araştırmak değil ki. Amaç avukat gibi bir tane sahtekarın avukatı oluyorsun ve onun aleyhine bak delil arıyorsun. Bu en ufak ne bulabilirim? Yaklaşım bu. Yani peygamber adına 100 tane, 90 tane peygamberi öven bir şey bulsun. Bir tane bul, ona alçalamak için, onu küçültmek için bir şey bulunsun, hemen onu alıyor. Bu bilim değil ki ya. Bu insanlık değil, bu adamlık değil ya. Birisi kalksın senin aleyhine, internetten bir şey bulsun, hemen sana iftira atsın. O ona iftira atsın. Herkes Atatürk'e iftira atsın. Herkes efendime söyleyeyim kim kime, herkes birbirine iftira atsın o zaman.
Neymiş şurada yazıyormuş, neymiş burada yazıyormuş. Çıkıyor sanki hadis uzmanı beyefendi. Bir şeyden anladığı yok, açıyor. Şurada şu yazıyor, burada bu yazıyor. Hemen yapıştırıyor. Ayıptır ya. Yani bu mu bilimsel yaklaşım? Bu mu bilimsel yaklaşım? Bu mu bilim yani? Eğer bu bilimse o zaman haşa bütün Aleviler mum söndürüyor o zaman. Neymiş? Kitapta yazıyormuş. İbn Sa'd, Beni Kureyze'den daha çok bilgiler, daha çok iftiralar Osmanlı tarihlerinde Alevilere karşı yapılmış. Bugün Atatürk'e karşı da bir sürü iftiralar yazılıyor. Git Yunan kitaplarına, şuna buna bir sürü iftiralar var. Kabul mü edelim yani?